Anlatacağım. İlk önce telefonunuzun S M S ayarlarına giriyoruz arkadaşlar. Buradan S M S merkez numarasına giriyoruz. Hatları Turkcell olan arkadaşlar bu numara olması lazım. Merkez numarası. Eğer farklıysa bu numarayı yapsınlar. Ve şuradan tamam desinler. Tekrar deneyin ve aynı sıkıntıyı tekrar yaşarsanız arkadaşlar telefonunuzu resetlemeniz lazım. Telefonunuzu resetleyin arkadaşlar. Telefonunuz açıldıktan sonra S M S yerine girin, yirmi iki yirmi ikiye normal bir mesaj yazınız. Ve mesajı gönderdiğiniz zaman size şöyle bir ekran gelecek arkadaşlar. Bu ekranda bak gördüğünüz gibi şurada, e, ayarlar uygulamalar yoluna giderek bunun daha sonra değiştirebilirsiniz diyor. Ayarlardan da yapabilirsiniz ama oradan biraz kafanız karışabilir. Onun için ben buradan direkt fotoğraf olarak gösteriyorum arkadaşlar. Bu soruyu soracaktır. Burada daima izin ver. Gördüğünüz şu kırmızı. Daima izin ver diyeceksiniz. Ve daima izin ver dedikten sonra şöyle bir soru soracak arkadaşlar. Şöyle bir soru. Ve burada seçimimi hatırla diyeceksiniz, gönder. Bundan sonra arkadaşlar hatanız düzelecektir. Eğer düzelmezse arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz.